Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, BİM'de satılan Free Sound e, Bluetooth hoparlörünü birlikte inceleyeceğiz. E, ben alalı birkaç gün oldu. E, Test etme imkanım oldu. Size de onları aktaracağım bir yandan. Kutunun içinden bir adet şarj kablosu çıkıyor. E, bir adet A U X kablosu çıkıyor. Ve bir kullanım kılavuzu gönderiyorlar. En arka sayfasına da garanti belgesini koymuşlar. Bu şekilde. Başka da bir şey çıkmıyor kutunun içinden. Kutu içeriği bu kadar. Hoparlörün teknik özelliklerinden bahsedecek olursak da e, hoparlörün kutusunda yan tarafında bütün özellikleri yazıyor. Ben bunu size e, sağda ya da solda daha detaylı bir şekilde yakın bir fotoğrafını gösteririm. E, oradan inceleyebilirsiniz bütün özelliklerini. E, onun haricinde siz ona bakarken ben de bir yandan bunu nereden aldığımdan bahsedeyim. Arkadaşlar ben bu hoparlörü BİM'den aldım. E, elli T L'ye almıştım. Eğer siz bunu BİM'den bulamazsanız internet sitelerinden de bakabilirsiniz. Çünkü internet sitelerinde de satılıyor. Sadece bir küçük bir araştırma yaptığım kadarıyla bu ürünün aynısı birebir, sadece markası farklı olarak satıldığını gördüm. Onların da fiyatı altmış yetmiş liraydı. Ee, onlardan da alabilirsiniz. Büyük ihtimal birebirdir diye tahmin ediyorum içindeki e, teknik özellikleri de. Hoparlörün üst kısmında e, açma kapama tuşu, durdur tekrar oynat tuşu, ses kısıp ses açma tuşları mevcut. Bundan e, farklı özellikleri de var. Örneğin e, ses açma kapama tuşu, ayrıyetten de mesela Bluetooth'ta bağlanmazsanız hoparlöre farklı bir giriş kullanırsanız e, tek bir basışta mod değiştiriyor. E, bunun haricinde ses kısıp ses açma bölümleri ise e, bir kere basarsanız bir önceki ve bir sonraki müziğe geçiyor. Eğer uzun süre basarsanız sesi kısıyor ya da sesi çoğaltıyor. Sesi çoğalttığında da e, en son sese eriştiğinde e, bildirim sesi verip uyarıyor bizi. Arkadaşlar bir şey eklemek istiyorum. Hani ben size açma kapama tuşunun e, mod değiştirme özelliği de olduğunu söylemiştim ya. E, kitapçıkta da yazdığı gibi görüyorsunuz. E, böyle bir özelliği var ya gösteriyor ama hoparlörde denediğim kadarıyla olmadı. O tuşa bir kez basınca durduruyor, bir ses veriyor, bildirim ses veriyor. Sonra tekrar basıyorum, işte bir bildirim daha sesi veriyor ama ses yine aynı gibi geldi bana. Hani bir değişiklik fark etmedim. Belki de ben yanlış yapmış olabilirim. Bunu da bir ek bilgi olarak e, açıklamak istedim. Eğer siz yaparsanız aşağıdan yorum olarak e, yapamayanlara yardımcı olursanız sevinirim. Alt kısmına ise iki tane böyle e, kaymasını önleyecek malzeme yapmışlar. Ayrıca de e, seri numarası ve marka modeli yazıyor. Bunun haricinde başka bir şey yok burada. Arka tarafına bakılacak olursa e, bu bölüme girişleri yapmışlar. Çok da güzel düşünmüşler bence. Şurada küçük bir bildirim ışığımız var. E, şarj etme bölümü, U S B girişi, hafıza kartı bölümü.
E, ve A U X kablosu giriş yeri var. Bunun haricinde başka bir şey yok. Bence bunların hepsi de yeterli. Hoparlörün hava alan bölümlerini de görüyorsunuz burada. Genel olarak e, görünüşü gayet çok hoş. E, şöyle göstereyim kenarlarını. Gayet güzel yapmışlar. Hoparlörün altın, üstünü, kenarını, her yeri çok güzel. Hepsi şık duruyor. Ve kare durması benim daha hoşuma gidiyor yuvarlak silindir şeklinde olanlardan. Daha böyle bir albenisi var gibi duruyor. Ben gayet şeklini, şemalini beğendim. Hoparlörün her yeri mat siyah. Sadece şu yeşil bölümleri birazcık böyle bir parlak yeşil gibi duruyor. Ee, bu arada kamerada belki yanıltıcı bir renk olabilir yeşil. Ee, bu yeşil öyle çok açık bir yeşil değil. Ee, çok abartılı koyu da değil. Çok e, kıvamında bir yeşil. Yani ben videolarda baktığım kadarıyla bu yeşil çok öyle cırtlak duruyordu. Çok çirkin duruyordu bu hoparlörde. Ee, aslında öyle değil. Kolay taşıyabilmemiz için böyle bir kısım yapmışlar. Bayağı da güzel duruyor, şık duruyor. Hiç sırıtmıyor e, hoparlörde. Böyle bir ip veriyorlar yanından. Biraz deneyimlediğim kadarıyla e, seslerde şöyle bir olayı var. Sesi güzel, bası güzel. E, kapalı alanda bası çok e, ciddi bir şekilde anlayabiliyorsunuz yani verdiğini. Ama açık alanda yakınınızda değilse, yani birazcık uzaktaysa o bası hissetmiyorsunuz fazla. Tabii bunu ayarlayabilirsiniz e, Ekolayzır'dan. Belki daha çok güçlü bas vurdurtturabilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz gelin bir de hoparlörü ses testi yapalım. E, biliyorum bu videoda çok belli olmayacak ama ben yine de bir e, şansımı deneyip hoparlörün içini açıp ne kadar bas vurduğunu size yine de yakından göstermek istiyorum. Belki daha fazla faydalı olabilirim sizlere. Hadi gelin şimdi hoparlörün içini açalım. Vidalarını da açtığımıza göre artık çıkartabiliriz. Böyle bir şey karşılıyor bizi. Hoparlörün boyutu bu kadar. Ee, içinden bu arada böyle bir su geçirmesini önleyen büyük ihtimal öyle, öyle düşünüyorum. Böyle bir malzeme çıkıyor. Bununla birlikte yan yana oluyorlar. Bunlar birleşik bir şekilde duruyor şu şekilde. Onun haricinde üst kısmında başka bir şey yok. Hazır hoparlörü de açmışken şurayı da göstermek istiyorum. Burası tahmin ettiğim kadarıyla mikrofon bölümü olması gerekiyor. Bunu da buradan söyleyelim. Hadi şimdi gelin isterseniz ses testine geçelim.
Arkadaşlar hoparlörün ses testini gerçekleştirdik. Ee, olabildiğince sesi size aktarmaya çalıştım. Ee, bası daha çok ağırlıklı yaptım çünkü e, etrafta komşular var. Onlar rahatsız olsun istemedim. Çünkü sesi gerçekten de güçlü. Ee, yani yüksek ses veriyor. O yüzden rahatsız olsun istemedim. Ama yine de merak edersiniz diye ilk başlangıçta e, komple bütün özelliklerini açarak e, tüm gücünü göstermiş oldum. Ondan sonra direkt kıstım, bası ayarladım. E, umarım anlaşılabiliyordur videoda. Elimden geldiğince size ses performansını anlatmaya çalıştım. Şimdi kendi gözlemlerimi söyleyeyim. Ee, Ekolayzır'ı gördüğünüz gibi fazla abartınca basları e, bozulmalar meydana geliyor. Yani bası fazla zorluyor. Yani bu doğal bir şey çünkü Equalizer'da zorluyorum ben basları. Ama tabii ki de e, eğer hoparlörümüz çok üst düzey bir hoparlör olsaydı Equalizer'ın bütün özelliklerini kullanabilirdik. Yani hiç bozulma yaşamadan. Ama tabii ki de bu elli liralık bir ürün. Ona göre bir düşünceyle bakmamız lazım olaya. E, bence ürün gayet güzel. Hoparlör hakkında söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım her şeyi anlatabilmişimdir. Ee, merak ettiğiniz bir şey olursa videonun altına yazarak bana söyleyebilirsiniz. Elimden gelince yardımcı olmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.